Arkadaşlar herkese iyi günler. Bir yunuslardan son durum, sağlıklar hakkında bir bilgi vereyim diye bir video yapayım dedim. Balıklarımız iyi. Kafalar fena gelişiyor. Şu küçüklere baksana. Şu bu kadardı 2 ay önce. Ne kadar fark attı bakın. Şu minnaklar fena güzel gelecek. Çok güzel bir kafa yapısına sahip olacaklar belli. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. Parlama oluyor biraz. Reisimiz geziyor. Yine kararmış. Benim diyor bütün alanlar. Suyun ısısı 24 lira 23 lira geldi. Herhangi bir sıkıntı yok kafa olayında. Gayet üzerine koyarak gidiyor her hafta. Su ısısı etken bir faktör ama çok aşırı bir etken olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yaza girdik. Bu videodan sonra izleyin. Her gün, her hafta, her ay katlayarak gidecek kafasını. Tamamen ben sağlıklı su koşulları ve yem diyorum. Şuna bakınsana. Daha bu 7-8 santim, 9 santim geleceğini sanmam. Kafasındaki çıkıntının hacmine bakın. Yani bu balıklar, bu balık şu şekilde hani reis gibi kafa atacak böyle. Hacimli olarak yukarı doğru gelecek. Bir de şunu göstereyim bakın, şu bu da küçük. Ne kadar kafasının üstünü doldurdu görüyor musunuz? Küçük bu. Bu küçük. Bu da 10-11 arasında gelir. Kafaya bakın. Çok güzel gelişim oluyor. Tankımız 475 litre, 135 60 70. Biraz hani yeni izleyenler için bilgi vereyim. Fazla balık yüküm var. 16-17 tane var. 7-8 erkek hatta. Yani benim ticari kaygım yok. Sadece görüntüsü hoşuma gittiği için tutuyorum. Yavru alıyorum. Yavru çok. Yavru şöyle göstereyim hemen. Yukarıda. Ama istemiyorum şu an. Ben kendim çıkıyorum da o yüzden biraz şöyle tutuyorum.
Yavruyla pek bir işim yok bu aralar. İleride olmasını istiyorum. 7-8 erkek dedim. 7-8 dişi var. Erkeklerin formları çok güzel. Dişleri de çok güzel. Bir iki tane hoşuma gitmeyen balık var. Onları sahiplendireceğim. Yani aynı ırktan çıkmadı aldıklarım. Beyazı zaten öylesine numune olarak aldım. Bu da hafiften bir kafa yaptı. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Piyasadan kafa diye aldığınız balık bu kadar yapar en fazla beyaz Yunus. Bu kadar yapar. Bakın aynı koşullarda aynı yavru aynı halde geldi. Bakın kaldı burada. Bundan öteye gideceğini de sanmam. Bir tık daha üzerine koyar, çok hafif. Ama öbürleri koca kafalı. Yani her şey ırkta bitiyor arkadaşlar. Kimse yok soğuk su, yok şöyle, yok şu yemi verdim, yok haftada bir su değiştiriyorum falan. Yok, bunlar etkendir. Ama kesinlikle ırkı olmazsa hamsi olarak devam eder. Yani çok kafa kafa diyoruz da bazıları ben diyor normal Yunus seviyorum da diyebilir. Yani illa şey değil ama bu balıkta, bak bu balıkta kafa olacak arkadaş yani. Bu balığı gösteren kafa. Niye kafa? İnsan gibi gözüküyor. Üzerinde attığı şekil saçma sapan bir şekilde çıkmayacak. Böyle kafası normal bir tüm şeklinde çıkacak. Hani üzerine Şirin Baba şapkası diyoruz ya, şu balık mesela bakın Şirin Baba şapkası gibi yukarı atacak, arkaya kıvrılacak. Yani bildiğiniz balığın vücudunun bir devamı gibi gelecek. Ama bazen çok anlamsız kafalar görüyorum. Öne sarkıtmış, yana sarkıtmış falan. Bunlar hoş durmuyor tabii. Bir balıkta bir özürlü balık gibi duruyor. O kafa olayını sevmedim diyenler o balıklardan bahsettiğini ben eminim. Çünkü bu balık kafası çok kötü durur. Bir işe yaramaz yani. Nasıl Flowerhorn'da herkes küçükken kafa olsun, büyüdü mü koca kafalı istiyorsa bunda da böyle yani. Yunus dedim mi kafalı olarak gözükecek. Bu balıkta mesela yani nizami aslında kafası ama bunun biraz fazla öne atmış. Bu da pek aslında hoş durmuyor. Sonra da topladı ama yukarıya çekti. Eğer bu balık yukarıya çekmeseydi kafasını kötü duracaktı. Yani şunun gibi, bizim reis gibi nizami olarak çıkmayacaktı kafası. Üzerinde sanki bir saç var gibi çıkmayacaktı. Arkadaşlar böyle su, şunu söyleyeyim Yunus'ta su değerleri çok önemli. Aman filtre temizlediğinizde, su değiştirdiğinizde bakteri kültürünü öldürmeyin. Yararlı bakterileri, nitrifikasyon dediğimiz azot döngüsünü sağlayan bakteri zarar gelirse bu Yunus 2 günde ölür. 2 günde. Bakın suyu İndirdim. 2 gündür bekliyorum dinlenmesini. Ha çeşmeden su basıyorum. Çok bastım çeşmeden. Hala şey yapıyorum. Risk almak istemiyorum bu saatten sonra. Çeşmeden koyuyordum. Çünkü İzmir'de aşırı derecede bir suda kloramin koyuyorlar. Az bir dün su değiştirdim. Bu ikinci gün bak yani hemen indirdim suyu. Hemen hızlı nefes almaya, yemden kesilmeye ve kararmaya başlıyor Yunus. Yani şimdi adamlar yazıyor, ben yıllardır su değişimi yapıyorum. Yıllardır yapabilirsin. Bir an gelirsin götürürsün balıkları bir an. Akşam değiştirirsin, hepsi güler oynar. Sabah hepsinin yerde ölüsünü bulursun. Yani riske atmayın. Elinizde bakteri kültürü varsa su değişiminden sonra az bir şey muhakkak ekleyin. Varsa. Çünkü aşırı derecede gidiyor şey. Çok az, fazla değil. Çünkü takta bakteri var. Bir daha çok fazla ekleyip de bakteri şeyin çakışması gibi böyle değişik bir ortam yapmayın. Çok az diyorum. Bir sakıncası olmaz. Yani oturmuş akvaryuma bakteri eklenir mi? Çok az ekleseniz bir sıkıntı olacağını sanmam. <clears throat> Yani zaten o belli eder. Kuma sürtünmeler ve hızlı nefes almalar varsa kesinlikle bakteride azalma vardır. Kesinlikle bakteride azalma vardır. Onun önüne acilen geçmeniz gerek. Böyle arkadaşlar son durum. Ara ara gene atarım Yunusları, bayağıdır çekmiyordum. Gelişimini görmüşüzdür. 2-3 önceki videolara bakın. Şimdiki videolara bakın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız balıkta. Bu erkek reisin işi zaten, amacı belli zaten bunun. Başka bir amacı yok. Bu arada. Kafam şekil, yolumdan çekil diyor. Hepsini tavlamaya çalışıyor. Şu çok fena olacak kafası. Çok fena. Çok güzel geliyor. Yani koca kafalı oldular. Bakalım daha ne kadar büyüteceğiz. Tabii daha büyüyecekler. Bunlar ne? Bunlar hiçbir şey. Bunların üzerine 2-3 kat daha düşünün. Güzel bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle. Bakalım ne olacak. Şu kendim çıkmasam sinir oldum. Ekran camın yansımasından da. Yaklaşmayınca da kamera uzak kalıyor. Anlamadım yani nasıl olacak bu iş. Şuna bakın, küçük de. Kafasını görüyor musunuz? Ufacık. Ankara'dan çok güzel balıklar getireceğim yazın. Size üretimhanenin videosunu atacağım. Üretimhanenin videosunu atacağım. Oradaki balıkları göstereceğim. Nasıl yüzlerce binlerce balığın arasından seçilip koyacağım. Daha fazla bir şey demeyeyim. Onları falan göstereceğim size. Oradan da bir 10 tane güzel bu şekil dişi alacağım. Sade dişi, çünkü aşırı bir erkek şeyim var. 7-8 tane erkek var. Onlarla akvaryumu dengeleyeceğim. Güzel bir ama kalabalık bir koloni kuracağım. Öyle hiçbir zaman bir erkek 3 dişi falan bakmam ben. Kalabalık bir koloni kuracağım.
Yani <clears throat> bu kadar arkadaşlar. Yunuslarımızdaki gelişim bu. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Takipte kalırsanız böyle videolar, güzel videolar atmaya devam edeceğim. Sizi yararlandırmaya devam edeceğim. Kalın sağlıcakla hepiniz.